Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, şehir kuruyoruz adlı e, böyle bir seri yapacağız. Normalde bu bir seri değil de yani şehir kuracağız. Bildiğiniz şehir yani Minecraft'ta, ama şey yapmamız gerekiyor. Düz bir yer bulmamız gerekiyor önce. Burada bir mantar var. Burada her yerde orman var. Oraya gitmeyelim. Gitmeyelim oraya. Orada şey var. Cadılar falan var. Öldürür bizi. Bir de arkadaşlar biraz hile yaptım. Her zaman gündüz olacak. Bir de e, şey çok kolay olarak, yani zorluğu çok kolay olarak değiştirdim arkadaşlar. Hadi açıl dünya. Dünyam açılmıyor. Bilmiyorum neden. İnşallah. Ay. Keşke burada düz bir yer olsaydı. Bakın bu ne? Şey düştü. Ağaç düştü. Normalde bu, böyle ormanlar yanında düz bir yerler olması gerekiyor ama işte bulamıyorum arkadaşlar. O da neymiş şöyle. Ee, siz duyuyor musunuz bunu? Bu, o da kim? Zombi mi? Ben çok kolay koydum ki zombiler e, olmaması gerekiyor. Hmm. Hadi açıl dünya lan. Açılmıyor bak. Trollüyor beni lan. Arkadaşlar bence burada suyu kapatırsak çok güzel şey olur. E, e, şehir için çok güzel yer olur da böyle bir, biz ağaçları yıkarız sonra. Biz hemen yıkmaya hatta başlayalım arkadaşlar. E, arkadaşlar ben, benim skinim şu anda Steve ama ben bunu düzeltirim arkadaşlar. O ne? Bu da düz bir yer mi buldum yoksa bana bana şey böyle gözüküyor sadece. Oley be, düz yer buldum. Oley be, düz bir yer. Evet arkadaşlar, e, şeyin düz bir bu, bu düz yerin yüklenmesini bekledim arkadaşlar. Şimdi bize ne lazım? Önce ben şey yapmamız şey yapmak istiyorum. To yo yo. Böyle değildi. Top toprak, normal toprak yok mu? Toprak yol. Ya böyle bir şey olmaz. Tamam, biz devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu bloktan almam gerekiyor. Ee, tamam, bir şey olmaz. Bir şey alalım. Taş alalım. Neden taş alalım? Toprak alalım. Normal. Toprak. Tamam. Bu toprak. Bu çorak toprak. <laughs> Çorap bir yapsaydılar. Şey, mantıklı olurdu gerçekten. Şu, şurayı hemen e, kapatalım. Evet arkadaşlar, ben bu yeri kapattım arkadaşlar. Burada da bir delik vardı. Hemen arkadaşlar şurayı da kapatalım bence. Çünkü köylüler köylü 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 koyduğumuzda gitmesinler. Evet. Hemen böyle kapatalım, kapatalım, kapatalım. Hı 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 Şey nerede? Lan hadi koyul. Böyle değildi. Hemen burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Burayı da, burayı da, burayı da, burayı da. Tamam. Şimdi burayı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen böyle kapat. Aşağıdan arkadaşlar doldurmayacağım. Yani neden lazım ki? Hiç anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle. Bir de arkadaşlar şans blok modunu, o da neydi ya? Sesler geliyor lan. Bu sesleri kısacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sesi kıstım. Aa, demir. <laughs> Ya ya şeyler Minecraft'lılar yani şeyi oynarken Minecraft'ı yüz bin yüz bin yıl şeyi arar, arar demiri. Ben de hemen buldum arkadaşlar. Ne kadar şanslıyım ben. E, hatta galiba şu da, e, fazlasıyla şans şanslıyım arkadaşlar. Hemen burayı kapatalım arkadaşlar. Köylüler oraya gitmesin çünkü orada zombiler var. Görüyorum on, onları. Gelmesinler de onlar buraya. Ee, burada ne var arkadaşlar? Arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Biz hemen bu etraflarını kapatalım da. Bir de şey, burası sahil mi <laughs> olacak? Hemen arkadaşlar şimdi. Bize ne lazım? Köy yapma, köy değil de şey ne, neydi adım? Hmm, ya unuttum. Şehir yapmak için he. Şimdi büyütüyorum arkadaşlar. Bana bu blok lazım. Demir blokları, zümrüt, elmas arkadaşlar. Evet, anladığınız kadarıyla ben böyle evler yapacağım arkadaşlar. İlk önce buraya bir ev yapalım arkadaşlar bence. Ee, hemen böyle yapalım. Hmm, hmm, hmm. Evet arkadaşlar, devam, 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 devam arkadaşlar. Şimdi yukarıdan kuş bakışıyla bakalım arkadaşlar. <laughs> Kuş bakışı ne, nereden çıktı lan? Ya bilmiyorum neden kuş bak bakışı diye adlandılar hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hmm, çünkü, çünkü galiba sadece kuş böyle uçabilir. Benim gibi Minecraft'ta. E, çok saçma bir şey olurdu insan uçar, uçarsa. Gerçekten çok saçma bir şey olurdu. Hemen buraya kıralım. Ee, evet arkadaşlar, ilk altın evimiz e, böyle çıktı. Daha ona kapı koyacağım, şey de koyacağım. Neydi adım? Cam da koyacağım arkadaşlar. Biz hemen e, demir blokları da devam edelim arkadaşlar. Şimdi biz bu evi burada yaptık. Hemen onun yanına başka bir ev de inşa edelim. Yani tek ev olmasın burada. Arkadaşları da olsun evin. Çok saçma bir şey söylüyorum ama.
Yani ne yapamam, ne yapamam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, beni ee, şey yapıyorlar. E, Minecraft galiba beni kandırıyor. Çünkü bilmiyorum. E, lag oldu arkadaşlar. Hmm, hemen böyle devam edelim. Demir, e, demir e, evimizi yapmak için. Bir de go- golem de çağıracağız arkadaşlar. E, şeylerin, köylülerin e, şey olması için. Neydi adı? Ben unuttum. Güvende kalması için yani. Anladığınız kadarıyla. Şu bloğu da kırıyoruz arkadaşlar. İşte böyle daha bir tane evimiz oldu. Bence şimdi şuraya bir tane zümrüt ev yapalım. Ama önce burayı kapatmamız gerekiyor. Gitmesinler köylüler oraya. Böyle kapatıyoruz. Orada bir zombi e, gördüm ama şimdi önemli değil. Zümrütten yapalım burada bir tane. Bence burada yapmayalım da. Böyle kapatalım etraf, evlerin etrafını. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Ay buraya değil ki. Ben unuttum ben arkadaşlar. Şimdi buraya bir torpak. Torpak, torpak, torpak. Koy, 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 koy. Arkadaşlar saçma isimler söylüyorum. O da yani böyle devam etsin böyle birazcık. Gülün diye torpak. <laughs> Şey ben şey söyle. Evet arkadaşlar, çok çok önemli bir şey söyleyecektim arkadaşlar. Evet. Hidecraft oynadık önceki bölümde arkadaşlar. Artık ben Hidecraft olarak isimlendirme, isimlendirmeyeceğim. Çünkü çok fazla serimiz oldu. Daha Survival Craft var. Daha şehir kuruyoruz var. Daha şey, şey neydi ya da Record Craft var. Çoktan Record Craft bölümü gelmedi. Arkadaşlar birazdan gelir. Belki gelecek çarşamba gelir. Ay kırmak istiyordum. <laughs> Hmm, şey gelir çarşamba. Evet. Hidecraft olarak koymayacağım e, saklambaç odada ve videolarda. Artık böyle, böyle saçma bir isimler koyacağım. Mesela hmm, mesela ne? Saklambaç oynuyoruz. İt o, yine it olmadık. Ya da, ya da saklambaç oynuyoruz. Minel it oldu ya da ben it oldum. O, yani ne ne varsa videoda onu onun ismi koyuyorum. Şimdi her zaman <laughs> gündüz olduğu için güneş hareket etmiyor. Bu da bizim için bir e, like sesi. Evet arkadaşlar, like sesi bekliyorum sizden. Biz neyden yapmadık daha ev? Her şeyden yaptık. Şimdi elmas yapalım. Hadi. Elmas beklemez. Normalde böyle bir şey yok. Ama yani ben söyledim arkadaşlar. Hmm, bu e, buradakileri kır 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 koy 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 koy. Ya buraya değil lan.
Şimdi yukarıya doğru iki blok yapıyoruz arkadaşlar. Yani normal bir ev. Çok çok basit bir ev. Daha sonra arkadaşlar market de yapacağız. Bilmem mall da yapacağız. City Center gibi. Bilmiyorsunuz City Center biliyor musunuz ya da bilmiyorsunuz. Yani bel, e, çoğunuz bilmeniz gerekiyor. Esenyurt'ta yaşıyor, yaş, yaş, yaşıyorsanız. Konuşamıyorum. Şimdi dört tane ev var. Biz daha birkaç tane ev yapalım. Buraya nasıl bir yere, buraya kapatalım da köylüler buraya düşmesin. Yani en sonunda ben düz bir yer istiyorum yani. Köylüler düşmesin, hiçbir şey olmasın onlara. Şunu kır lan. Hı, tamam. Oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane zümrüt ev yapıyoruz buraya. Nereye? Bence buraya. Böyle buraya bir yerde. Heh. Buraya zümrütle kapatalım. Hmm, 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 hmm. Oha, ne oldu lan? <laughs> Kara delik açıldı zannettim. <laughs> Kara delik. Bir de arkadaşlar şans blokları modu indirdim arkadaşlar. Onu da e, şa- e, elime şans bloğu aldığımda ek- ekran yok oluyor. E, yine girdiğimde aynı şey oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hı hı hı. Bir şey eksik. Heh, bu, bu, böyle bir şey eksik. Tamam arkadaşlar. Şimdi birkaç tane ev yaptık biz. Ee, şimdi devam ediyoruz. Ee, nereye bir ev koyacağımız bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. <laughs> Bunu bin kez söylemem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü beni rahatsız ediyorlar birileri. Ya birisi mesaj attı, ya birisi şey yaptı, bilmiyorum ne yaptı. <laughs> Hmm, tamam, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kaç dakika oldu? Oo, on bir dakika. Tamam, biz daha iki ev yapalım. Ay. <laughs> Nereye koydum lan bro? Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Devam. Şimdi şu evi yapayım da e, sahili bir e, şey yapacağız. Bir şey yapacağız yani. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ağaç burada kalsın, yıkmayacağım onu. Yani doğallık da kalsın e, normalde. Bence oralarda, oralara da evler yapacağım arkadaşlar. Şey, şehir bayağı büyük yapmak istiyorum. Şimdi ben, bana çit lazım arkadaşlar. Aa, lan ne kadar. Hemen çit, çit alıyoruz arkadaşlar. Hı hı hı. Şimdi köyümüzü, etrafımızı kapatmamızı e, vakit geldi. Şimdi şey, evi kırmamam gerekiyor da e, ben de böyle bir şey olmaz arkadaşlar. <laughs> Neden kırmıyor? Heh. Lag, e, lag oldu lan. Tamam, böyle kapatalım köyü arkadaşlar. Hı hı.
Hmm, hmm. Ee, böyle hemen e, minnak küçük bir su çekelim. Ee, yani köylüler buradan çıkmasın diye şehrimizin dışına arkadaşlar. Arkadaşlar ben video dışında bunu e, çiti yaparım arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Video e, videoya like atın, ab e, kanala abone olun. Bir de arkadaşlar o, o şey yaptım, animasyon videolarını e, attım ya. İşte onlardan onlara like atın çünkü çok fazla kişi izliyor ama hiçbirisi abone olmuyor ve like atmıyor. Şu anlık on iki aboneyiz galiba. Ee, bir de video çekerken on üç olabilir diyor arkadaşlar. Yani yıl başına kadar da şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani on beş, en az on beş abone olmamız gerekiyor yani. Böyle devam ederse ben hiç popüler olmam arkadaşlar. Arkadaşlarınızı benim kanalımı öğrenir, öğren, önerirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı kalın. Bay bay arkadaşlar.